Merhabalar. Arife Ceren Gürsoy ben. Sizlere koçluk sürecinde tasarlamış olduğum kitabım hakkında çok kısa bilgi vereceğim. Koçluk beni yolda tutan çok güzel bir süreç. Ve bu süreçte de ben de öğrenmiş olduğum bir sürü yeni bilgileri sizlerle paylaşmaktan çok keyif alıyorum. Bunlardan bir tanesi de koçluk sürecinde kendim için tasarlamış olduğum koçluk araçları. Tam yirmi tane aracı sizlerle paylaşıyorum. Bu yirmi tane aracın içinde cümle kopyalamadan takım değirmenine, zayıf halkadan sahne ışıklarına kadar birçok özel isimle eklemiş olduğum araçları görebileceksiniz. Koçluk adına yapabilecek şeyleri düşünerek yola çıktım ben. Bu yolda olmaktan ve bu yolda ilerleyip önümde daha keşfedebileceğim neler var görmeyi çok istiyorum. İnanmak başarının yarısı derler ya, önce kendime inanarak sonra da inancımı yola koyarak bir şeyler başarmanın azmiyle ilerliyorum. Yol ne kadar uzun benim için önemli olan bu değil aslında. Yolda kalıp ileriye, gidebildiğim kadar ileriye gidebilmek. Bu yolda ilerlerken karşıma çıkabilecek her yeni şey için de şimdiden heyecanlanıyorum. Neler yapabileceğimi belki de ben bile bilmiyorum. Ama bildiğim elbette bir şey var ve o da beni koçlukta kalmamı sağlayan ve besleyen değerlerim. Kısaca değerlerimi sizlere ifade etmek istesem beni tanıyanlar aslında hiç de şaşırmayacaklardır. Çünkü bunlar sürekli gelişim ve hayata iz bırakmak. Kendimi sürekli geliştirmek ve çalıştığım, ilgi duyduğum alanlarda yeni bilgilerle donatmak ve oturduğum koltuğu doldurmak benim için oldukça önemli. Bu doğrultuda bugünün ne dünümle ne de yarınımla aynı olmamalı. Verdiğim mücadelem kendimle ve kendimi her anlamda geliştirmekle ilgili. Kendimi geliştirdikçe de bunu hayata verebileceğim bir iz arıyorum. O iz benden olup yaşamda bir yer bulsun istiyorum. Ben dünyaya, insanlığa, canlılara, hayata değer katmak için çabalıyorum. Bu nedenle hayata iz bırakmak adına yapabileceğim çalışmalardan belki de en güzellerinden biri koçluk oldu. Bu kitabı sizlerle buluşturmaktan inanılmaz keyifliyim. Elektronik olarak sunuyor olacağım kitabıma sitemden ulaşabilirsiniz. Hepinize sevgiler, saygılar, en içten teşekkürlerimle. Hoşça kalın.